Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Yanımda Emre abi var. Hoş geldin.
Evet.
Peki.
Aa,
Ve seksen beş level miyim? What the fuck? Olsun, benim kitim var. Emre abiye de kit, para kastırıp kit aldık değil mi Emre abi?
evet. Benim niye kostümüm böyle gözüküyor?
Bir el bu video kısa olacak çünkü zamanım az, bayağı az. Zaten bir haftadır yoktum, video atamadım. Şimdi de zamanım az. Fuck. Kış geldi mi zaten hiç atamayacağım video. Fuck. Tuzağa düştüm lan.
Aa, ne tuzağı ya?
Hasta taşka tuzağı ne? Abi parkurun sonu la bura. Tuzak değilmiş.
Ha, biliyorum orayı biliyorum.
<laughs> Beşiktaş. Evet, yeni haritalar geldi. İnşallah kılıç çıkar da Emre abi keserim, amin.
Neredesin lan sen?
Emre abi tim yok he. Bu ortaya karışık bile sayılmaz ama olsun, ben ortaya karışık diye açacağım.
Artık bilemiyorum.
Bu arada neden bir hafta video gelmedi?
Artık bilemiyorum.
Çünkü tatildeydim ve bugün de tatile gidiyorum. Gene kaç yarın da video gelmeyebilir. Ondan sonra inşallah video atacağım yani. What the fuck. Bu videoda tek Skywars oynayalım. Hemen ölürsem çıkarız. Artık video dur duraklatmayı öğrendim. Oh my fucking god. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş. Evet, Muammer kim olacak o şanssız kişi? Brian diye biri. Öldüm mü? Lan adamın bir kalbi vardı. Emre abi çıksana.
Bana ne?
Neyse, <laughs> videoyu duraklatıyorum, sonra devam ederiz. Evet, devam ediyoruz.
Söyle ona bakma.
Emre abi klasik olarak öldü. Yeah.
Evet, evet.
Fucking snake. Ne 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 ne. Miyav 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 miyav. Ne girelim? Gene Skywars girelim. iki dört abi. Giremiyorum. üç on abi. Arena bulanamam. Fuck. Ah. Tamam. Ah. Ben niye anırıp duruyorum? Emre abi niye girilmiyor?
Bilmiyorum.
Sana server'ı bulunamadı.
Survival Games hadi.
Tamam. Sonra videoyu bitireceğim. Çok uzun olmamalı. Fucking snake.
Kaça giriyorsun?
üç dokuz abi. Zaten bu sunucuda mısın? Anan. Giremiyorum.
Muhteşem ya.
Ulan videoya bak. Bunu ortaya karışık fail'ları olarak açacağım. Bu nedir ya?
Ben girdim.
Ben atamam.
Sen giremiyor musun hala?
Hayır.
üç dokuz.
Ah.
Ay, girdim işte.
What the fuck? Heh, geldim. Oylama sona erdi mi? Anan. Kim, hangisi seçildi abi?
Bilmiyorum. S G dört seçim.
Abi niye küfür ediyorsun ki? Lag rice. Aynen. Craft lag falan. Evet. Bu da böyle bir video olsun. Ortaya karışık failleri. Attı zaten serverdan. Oo, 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 ne? Şifremi göstermeyeyim. <laughs>